Dün bir tartışma e, patlak verdi. Sosyal medya üzerinden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ efendim ve AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, İzmir Belediyesi'ne bağlı İZSU'nun arıtma tesisinden akan pis suyun Gediz Nehri ve tarlalara bırakılma görüntülerini yayınladılar ve tepki gösterdiler. Bir vatandaş tarafından çekildiği iddia edilen görüntüleri. Vatandaş kayda almış, İZSU'ya bağlı Muradiye tesisinden akan atık suyun tarlalara ve Gediz Nehri'ne deşarj edildiği görülüyor bu görüntüde efendim. Sosyal medyada oldukça fazla da paylaşılmış. Ee, ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı sert sözlerle eleştiriyorlar, eleştiriyorlar efendim. Ee, AK Parti İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, e, Soyer'in hedef şaşırttığını dile getirmiş efendim ve C H P belediyeciliği hangi konuda ses yükseltiyorsa o hususta kendi suçunu bastırıp hedef şaşırtmak için bunu yapıyordur. İzmir'in havasını, suyunu ve toprağını zehirleyen sizin ihmalkar ve iş bilmez yönetim anlayışınızdır diyor İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve Tunç Soyer'e efendim. Kerem Ali Sürekli İl Başkanı da yaptığı açıklamada bu videoya alıntı yapıyor efendim ve hemşerilerimiz kör ve dilsiz değil. Tarlasını ve Gediz'i zehirleyenin de doğayı ve körfezi katledenin de kim olduğunu iyi biliyor. Hadi bakalım kendiniz için de suç duyurusunda bulunun şimdi. Körfe, e, Gediz'i e, kirletenler için Sayın Başkan Tunç Soyer suç duyurusunda bulunacağım demişti ya, ona atıfta yapıyor Kerem. Atıfta bulunuyor e, Kerem Ali Sürekli İl Başkanı. Kendiniz için de suç duyurusunda bulunun diyor. Görüntüleri izledim. Ee, tabii e, AK Parti teşkilatı kendine göre de e, Tunç Soyer'in söylemlerini de araya kattığı için çok fazla yayınlamak istemedim. Ama görüntülerde e, Gediz Nehri'ne e, bir pis su bırakıldığı çok açık görülüyor. Siz de zaten sosyal medyada seyredebilirsiniz.